Duyguyla ben gideceğim.
Hadi.
Ben yarın geri geleceğim, tamam mı?
He, sivil oldum.
Tamam. Az uyuyayım evde de gelirim ben.
He, uyumuyor.
Bak öğlen yemeğini ye, tamam mı?
Öyle acıdım.
Benim hiç aklıma gelmiyor ya öğretmenim.
Kim? Öyle acıdım bunları uyuma.
Neyse koymayın.
Gözünü çekiyor.
Neyse koyuyorum şimdi.
Neyim ağlar?
Öğle yemeği verecekler. Bak yememezlik gitme sakın, tamam mı? Yoksa iyileşmem bak anneanne.
İşte
Tamam mı? Aklında gelirse bezine yap. Tamam?
Bez mi bağladın?
He, kalkamıyorum.
resmi çek. Ne yok?